Makinalı olan.
As Auge Junge.
Scheiße, scheiße.
Davay.
O.
O Rusça lan.
Tanıdım.
Olsun kırma kırma. Scheiße meine Mutter Name ist. Ben de bu kadar.
Bende şey var bir de. İliti bir aynen amın. O kadar ben öyle yok.
Şey mi bu da?
Sallama.
Kardeş payı olan mı?
Kardeş payı olan. İlitin aynen amın. Hadi bakalım bu kadar bitti. Devamı yok. Bir de Zertrak'ın mı ne bir şey diyor o.
Ben Ich bin Adem. Ich bin 20 Jahre alt.
Bende de Japonca var biraz.
Mesela.
Yamate kudasai.
Watashi.